Karabük'te trafiği tehlikeye düşüren ve trafik akışını engelleyen 3 farklı düğün konvoyundaki 51 aracın plakasına 36 bin lira idari para cezası uygulandı. Kayabaşı Köprüsü üzerinde yolu kapatan düğün konvoyundaki araçlardan inenler, müzik ve alkış eşliğinde damatla birlikte oynadı. Diğer sürücüler eğlencenin bitmesini beklemek zorunda kaldı. Ergenekon Mahallesi'nde bir başka düğün konvoyunun önü ise 75 yıl kavşağındaki yaya geçidinde bekleyen iki otomobil sürücüsü tarafından kesildi. Trafik akışına engel olan iki sürücü araçlarından inip gelin arabasından bahşiş aldıktan sonra konvoyun geçişine izin verdi. Şehit Ateşe Reşat Moralı Bulvarı'nda 3 şeritli yolda ilerleyen düğün konvoyundaki araçlar da trafiği yavaşlattı. Konvoydaki bir maganda ise otomobiliyle ani manevralar yaparak trafiği tehlikeye attı. Kentteki bu üç farklı düğün konvoyundaki tepki çeken görüntüler cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Polis ekipleri, KGYS ve PTS kayıtlarını incelemeye alarak tespit ettiği konvoydaki 51 aracın plakasına Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddelerince toplam 36.006 lira idari para cezası uyguladı.
Hastam var. Beyefendiler burada durmuş şeyi çekiyorlar. Oyun oynuyorlar.